Esaret dizisinin yeni bölümünde Sahra'nın gözlerinde bir korku daha derinleşiyor. Babasına çarpan arabayı gördüğünde, o an yaşadığı dehşet ve çaresizlik uzun süre etkisinden kurtulamayacak. Yekta'nın acımasız planları ise durmaksızın devam ediyor. Orhun'dan kurtulmayı kafasına koyan Yekta, Sahra'yı kaçırarak Hira'yı da kendisiyle evli kalmaya zorlayacak. Sahra, babasına doğru koşarken son bir umutla ona ulaşmaya çalıştı. Ancak ne yazık ki bu mümkün olmadı. Yekta, onu tutup zorla arabaya bindirirken, Sahra'nın gözlerinden kaçırdığı tek şey sevgilisi ve babasıyla kurduğu hayallerdi. O an, Sahra'nın kalbi yalnızca bir korku ile doldu. Babasına kavuştuğunda onu kaybetme korkusu, yüreğini paramparça etti. Artık, Yekta ile birlikte uzun bir yolculuğa çıkacak, hem annesinden hem de babasından ayrı kalacak. Orhun ve Hira, Sahra'yı bulmaya çalışacaklar, fakat Yekta'nın planları onları zorluyor. Zerrin'in işbirliği, Orhun ve Hira'nın mutluluğunu engellemeye devam ederken, sahnelerden yansıyan kötülükle mücadele giderek büyüyecek. Ancak, Orhun'a kötü bir şey olacağına inanmıyoruz. Bir şekilde Yekta'nın tüm planları bozulacak ve Orhun, Hira ve kızları Sahra ile birlikte nihayet mutluluğa ulaşacak. Yekta'nın Sahra'yı arabaya bindirmesi, ona son bir darbe vurmayı planlaması, dizinin akışını değiştirecek. Fakat bu, Yekta'nın son hamlesi olacak. Orhun'a silah doğrulttuğunda, kendi sonunu hazırladığının farkında değil.